Akıyor.
Tamam mı?
Bismillah çek.
Hadi bismillah.
Kaldır abi.
Salavat çek.
Kalktı.
Tam gaz, tam gaz. Tam gaz.
Kalktı, kalktı, kalktı,
Tam gaz
Ne, ne?
kalktı.
mı bu?
Kalktı, burun dik, burun, burun, burun.
Bülent Bey bu tam gaz mı?
Tamam abi öyle dur, bırak dönsün
Aynı benim gibi kalktı abi.
Ay amına koyayım aynı kutsal olduk lan.
oradan dönsün bırak.
Ya bu tam gaz değildi senin motorun gaz.
Bırak öyle dön.
Abi
Abi versene tam gazı.
Değil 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 verdim ya.
değil, değil abi.
Yok tam gaz değil
Abi küfür mü ediyorsun?
Verme,
ya.
Kutsal oldu.
verme.
A-
Ha, işte tam gaz bu ya. Seni kimse geçemez.
Abi kalkamıyor işte uçak böyle
Bu da tam gaz değil ki.
Senin gibi efsane.
oldu.
Yok ya tam gazı vermedi. Korktu bu dönüyor ya tam gaz vermedi.
Değil değil döndüm bir şey. Yarım gazdaydım o ama ya.
Ha işte yarım gazda bu havada böyle olur.
Bülent abi adını kutsal diye değiştiriyor muyuz?
Ben anladım hemen ya.
Hayır kutsal gibi oldum dedim ya.
Abi demin anlamadım mı dedim bir şey dedin demiş sen dedin.
Yok kutsal gibi oldum dedim ya.
Kutsal gibi oldum diyor.
İşte bunun gibi oldu.
Ne dedin abi?
Kutsalı göster de ha.
Anlamadım. Aa.
Kimin gibi olmuş işte bunun gibi.
Benim gibi olmuş abi. Ya bu kamera bana nasıl geçiyor?
Herkes sarhoş oldu abi. Ben hariç. Bunların hepsi sarhoş.
Ne sarhoşu ya? İçen mi var?
Bunların hepsi.
Vay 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 vay.
Lan bunun desteklerini de takmayı unutmuşum anasını satayım.
Nerede ki uçak?
Hanginiz hatırlatmadınız Bülent Bey'e kanat destekleri takılmalı bunun diye?
Bilmiyorum saat kaç?
Yer ekibinin vazifesi değil mi?
Ya.
Nerede lan bunun kanat desteği?
Şeyi kapatalım.
Bana yakışmaz.
Ben alırım ben alırım.
Vay vay vay. Sen o kulaklarındakilerle duyabiliyor musun?
Ben de kafa bulanlara ne oldu abi?
Ben inişi çekeceğim.
Ben de kafa buluyordum biliyorsun. Nasıl kalktı diye.
En zevkli
Fakat pantolon kahverengi bak abi.
Ben şu an var ya
Bak pantolonu çek abi. Bak çek pantolonu kahverengi abi.
Yarım gaz kaldırır. Bu blue jean'di bir zamanlar.
Mavi pantolon ne hale geldi abi.
Abi nereye çekiyorsunuz? Adam şimdi size laf diyemiyor, arkasını dönemiyor yani.
Şimdi iniyor abi iniyor.
Ayıp bu abi ya. Vallahi yani. Ya ben buraya uçuyorlar diye geldim ama hepsi içici çıktı.
Seni bak. Abi şu karton uçuyorsun. Hover'da tutsana şunu.
Abi kanat desteklerin yok.
Dik abi.
Çekmeyin kardeşim çekmeyin.
Kanat desteklerin yok.
Selim, Selim ne diyordun sen hover'da duranlar?
Ya ben
Abi Hover'da tut bir de
Yemin ediyorum Selim'in bir atasözü vardır hover'da duranlara karşı.
Çekimdeyiz beyler.
Tamam full gaz açıyorum abi.
Selim Bey
dik abi.
Gidiyorum abi.
portakal suyunuzu reklam yapıyorsunuz.
Hep bir tane.
Kapı portakal suyu ayıp.
Abi şunlara gelince
Kapıyı geçtik ya. Saygılar.
Dur biraz daha da.
Ha şimdi oldu abi. Ters oldu. Bu ama olsun.
Devam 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 Selim görsün. İnkar et.